Hacer abla, Anadolu'da birçok yeri gezdim. Farklı farklı dokuma örnekleri gördüm. Göynük'te de bu tokalı örtme diye bir dokumanız var. Bana biraz anlatır mısın? Nedir bu tokalı örtme?
Tokalı örtme benim küçüklükten beri öğrendiğim şu ucundaki püskülleri.
Evet.
Şunlar toka. Toka dediğimiz şu küçükleri toka.
Ha, bunun adı şunlar toka. Ha, yani ismi bundan geliyor.
Şunlar toka. Bunları bağlandıktan sonra onun ismi bundan geliyor.
Anladım. Kaç çeşit var bunlarda? Dokumaları farklı mı birbirinden?
Farklı. Tokalı var, kabak örtümüz var, saçaklımız var.
Hı hı.
Böyle çizgili, çizgili var.
Hı hı.
4 çeşit var.
Peki sen ne kadar zamandır yapıyorsun bu işi, bu dokuma işini?
Ben bu işi 13 yaşında falan babaannemin tezgahına, annemin tezgahına girerdim. Bir bozardım, kopartırdım. Öyle öyle öğrendim. 13-14 yaşında girdim tezgaha.
Evde, kendi evinizde vardı tezgah, değil mi?
Kendi evimizde, her evde olur. Her evde herkesin olurdu.
Her evde olur ve her şeyde bildiğim kadarıyla eskiden öyleymiş. Yani herkes bu dokumaları kullanırmış.
Tabii bu dokumaları kendimiz, babaannem iyirirdi kendi pamuktan.
Birçok şeyde kullanılırmış. Evet.
Kendimizi iyirirdi, kendi dokurdu, kendimiz dikerdik.
Peki bunlar boyama mı yoksa siz yani doğal kök boya mı yoksa?
Bu eskiler doğal kök boya. Bunları eskilerde, şimdi Orlando kullanabiliyoruz tabii.
Eskiler doğal ama şimdi yenilerde orlon kullanıyorsunuz. Peki bu desenlerin bir de şeyleri var, manaları var değil mi?
Var.
Hani onların birkaç tanesini söyler misin bana?
Elti çatlatan var, kaymakam başımız var, kaynana dili var, kabak çekirdeği var.
Çok güzel isimler.
Hepsi var.
Peki bu elti çatlatan deyince mesela onu hani özellikle eltini çatlatmak için mi takılıyor nedir?
Makasçık var. Birisi yapmış eltinin, birisi yapamamış. İkisininki aynı olmayınca çatlamış onun içini.
Ha, ha öbürünü ha <laughs> anladım.
Eltiyi çatlattı diye elti çatlatan koymuşlar ismini.
Peki kaymakam mesela, kaymakam
Özel önceden örtüle, bunlar dokumayla gidildiği için her yere, özel yere
ha özel bir yere giderken anladım.
kaymakamın makamına giderken o başı kullanmışlar, o deseni. Kilim desenlerimiz var, mezar taşımız var, mezar taşı bu.
Anladım. Şu anda üstündeki mezar taşı.
Hepsi var. Ha, üstü mezar taşı.
Ya bu mesela bir mevlüte giderken filan mı takılır bu mezar taşı dediğiniz?
Yüzük kaşımız var, hepsi tabii. Yani burası çok fark etmiyor ama anındaki desen çok fark ediyor tabii.
Ha asıl alnına yazılı olan.
Düğüne falan giderken turunculu, yeşilli, sarılı olan yeri takılıyor.
Anladım.
Mat renkli olan yeri cenazeye falan giderken öyle yerlere.
Giderken takılıyor.
Desenlerimizin alnına gelen yeri canlı renkler olursa neşeli hali.
Evet.
Mat renkler olursa üzgün hali.
Ha bugün modum yok yani.
Ya bugün yok, kimse bana sataşmasın. Herkes kendi halinde.
Sataşması.
Herkes kendi.
Neşe bu şu anda başındaki mesela.
Neşeli.
Ha bugün neşelisin.
Bugün neşeli.
Ha çok güzel.
Sizi gördüğüm için neşeliyim bugün.
<laughs> Biz de sizi görünce daha da iyi olduk.
Bir tane mesela senin şu örtündüğün gibi bir tane örtüyü ne kadar zamanda bitiriyorsunuz?
4 günde falan, 4-5 günde alır. Alnına gelen kısmı bir gün yetiyor insana. Başları var iki tane.
Onu da çünkü tezgahta desen vererek gidiyor tabii.
Tabii o da tezgahta. Alnı da tezgahta, başı da tezgahta. Sadece çıktıktan sonra tokaları dışarıda oluyor.
Bu elinizdeki çok eski bir 100 senelik.
Bunlar 100 senelik. 100 senelik.
Ve hala da yani havası aynı.
100 senelik olanları tabii
Baktığım zaman değişmemiş. Gayet güzel.
45 sene önceki benim kendi dokumam bu. Kendi el emeğim. 45 sene önce dokudum ama hiç sararmadı.
Hı hı. Bu üstünüzdeki 45 senelik mi?
45 senelik. Ben kendim dokudum bunu.
Vallahi bravo yani. Hiç ne sararmış ne bozulmuş.
Hiç sararmadı, hiç bozulmadı. Kendi el emeğim çocuklarıma verdim evlenirken. Onlar da sandıkta saklı.
Peki çocuklarınız devam ediyor mu mesela bunları dokumaya yapmaya?
Hayır, çocuklarım devam etmiyor.
İlgi alaka var mı yani?
Yok.
Eyvah ne olacak bu şimdi gittikçe?
Yok, üniversite okudular. Kızım evlendi, oğlum evlendi. Hani bunlara bir vakitleri yok.
Bildiğim kadarıyla siz ayrıca öğretmenlik de yapıyorsunuz.
Evet, ben buraya evlendikten sonra birkaç sene sonra belediye başkanı beni aradı. Dedi abla gelir misin? Geldim belediyeye.
Evet.
Konuştuk. 3 tane tezgahından başladım. 3 tezgah. Sonra 7 oldu. Sonra 11 oldu. Öyle öyle gelişti. Çok dönem dönem
Ama o zaman anladığım kadarıyla sizin çocuklarınız yapmasa bile yapanlar var.
yapanlar var.
Ha, çok güzel.
Yapanlar var. Kursa var.
Öğrenenler de var.
Var kursa geldiler.
Kursta öğretiyorsunuz.
Kurs bitince herkes evine evi müsait olanlar tezgahını kurdu. Orada dokuyor, hala satıyor. Evine bir katkı yapıyor.
Çok güzel. Ya buradan da bir gelir sağlıyorlar değil mi?
Gelir sağlanıyor, sağlanıyor. Ben 2 tane çocuğumu okuttum üniversitede oranın işinden.
Buradan gelen gelirle.
Tabii ben usta öğreticilik yapınca bir de mesai saatinden sonra dokuyordum. Kendime ait tezgahım vardı. Önce dokuyordum tabii.
Orada satıyordunuz. Şimdi senden bir şey öğrenmek istiyorum. Bunların eni ne kadar oluyor?
Eni 50 santim, en fazla 55 santim.
Yani hani 50 santim. Ama senin bu başındakinin daha geniş. Onu birbirine ekliyorsun.
Onu ikisini bir araya dikiyoruz.
Tamam, ben de bir tasarım yapıp bu sizin güzel işçiliklerinize, dokumanıza bir katkı sağlamak istiyorum. Farklı bir bakış açısıyla hani örtünün dışında ne yapabilirim diye bir yerine yorum getirmek istiyorum. Çok çok teşekkür ediyorum verdiğin tüm bilgiler için. Çok memnun oldum seninle tanıştığıma.
Ben de teşekkür ederim.